Depresyondayım. Ama e, başa çıkıyorum. E, özel nedenler. Tabii benim depresyonum e, otuz beş yaşında falan başladı. Anlamadım neden olduğunu. Şey zannettim, orta yaş bunalımı zannettim. Bayağı bir kitap falan okudum onun üzerine. Anladım ki orta yaş krizi değil. Ama ne oldu
Yani gördüğünüz gibi işte son derece zeki, yurt dışında okumuş, okur yazar, bu konuda oldukça nitelikli bir insan depresyonu anlayamıyor. Neden anlayamıyor? İnsanlar bunu kaderi ya da olayların sonucunda ortaya çıktığını düşünüyorlar. Yani karım böyle yapmazsa, kocam böyle yapmazsa ya da gelirim şöyle olursa diye düşünüyor. Alakası yok bunun. Burada samimi bir şekilde bunu anlayamadığını, bilmediğini bilmekten daha büyük bir meziyet var mı? Çok güzel anlatıyor.
anlamadım. Sonra birkaç yıl Türkiye'ye döndüm. O zaman da çok ağırdı ama bilmiyordum ki ben daha önce maniktim sadece. Sonra birdenbire depresyona girdim. Sonra anladım depresyon olduğunu ama bir iki yıl sonra anladım. Depresyonmuş bu diye. Hiç ilaç falan almadım. Hiçbir psikoloğa, psikiyatra falan gitmedim. Hissediyorum bunun geleceğini. Geleceği zaman
Ee, gördüğünüz gibi tekrarlayan bir depresyondan bahsediyor. Ee, normal hali aslında manik değil, hipomanik, canlı, üretken, duygusal bir insan. Sonuçta yine bir sanatçının, üret, çok üretken bir insanın çocuğu. Benzer genleri bekleriz. Fakat e, ilaç kullanmayabilir. Hafif orta vakalarda bu olmayabilir. Zaten bir mindfulness yöntemi, kabul karakter kullandığımız mindfulness yöntemini ya da böyle birkaç tane işte sahtekar tip var. Yani bu bozukluk değil, şu bu filan diyen tipler var. Ee, aslında oradaki teknik bu teknik. Yani e, çok hoşuma gitti buradaki içgörüsü de. Onu da paylaşalım. Biraz başa alıyorum yani.
gitmedim. Hissediyorum bunun geleceğini. Geleceği zaman omzuma koyuyorum böyle. Ben hazırım diyorum. Kimseye bir şey çaktırmıyorum. Yani hiç kimse benim depresyonda olduğumu anlamaz. Zaten böyle bir heyecanlı bir yapım da var. Tuhaf bir durum yani. Yani çok ağırdı ya. Ben sekiz ay boyunca depresyondaydım. Acayip ağırdı yani. Korkunç bir şeydi. Hiç geçmeyecek zannettim. Sonra bir sabah bir
Ee, bu alıyorum omzuma koyuyorum dedi. Hafif orta şiddette bir depresyon. Onun orada olduğunu biliyorum. <clears throat> Ama Vipassana geleneksel olan, mindfulness günümüzde olan, hani acıya, sıkıntıya rağmen, huzursuzluğa rağmen mutlu olmaya çalışıyorum. Yani ona odaklanmıyorum. Ona odaklanmama üzerine bir e, yaşam kuruyorum. Fakat bu belli ölçülerde mümkün. Bunun olamadığı noktalar var. E, içgörüsü muhteşem burada. Yani zeki bir insan oldu belli zaten. E, içgörüsü muhteşem. E, olamadığı noktalar var. Dinleyelim.
Uyandım, kuşlar gibi hafifim. Sonra hafifledi birdenbire. Yani acayip ağır, yani korkunç bir şeydi. Hiç geçmeyecek zannettim. Sonra bir sabah bir de uyandım, kuşlar gibi hafifim. Sonra hafifledi birdenbire. Yani şimdi çok daha hafif yani. Şimdi başımın üstünde yeri vardı. Yani bazen insan
Yani bahsettiği şey işte yani terapi yok, e, ilaç yok, o yok. Geliyor ve gidiyor. Adam diyor ki hocam akşam düğünde göbek atıyorduk, sabah ağlayarak uyandım diyor. Ya bunun yani gerçekten e, ilaçla şunla bununla falan da ilgisi yok. Hatta ilaç kullandığımız halde de geliyor. Yani depresif, özellikle unipolar depresyonların en kötü tarafı bu. En iyi tarafı iyileşiyorlar. Kötü tarafı e, tekrarlıyorlar. Ve bu tekrar çok ciddi bir sıkıntı. E, ama böyle bir sabahta kuş gibi kalkabiliyor yani.
öyle bir eziyor ki ya. Ama kimse bilmez. Kimse çaktırmaz, kimse söylemez. Çok yani kendisine empoze ediyor. Yapamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Ee, hareket iyi geliyor.
Bravo.
Yüzmek, yürümek, o iyi geliyor.
Bravo. Çok çok iyi keşfetmiş.
Bir de şimdi bir şey daha yapıyorum. O fena gelmiyor. Anlık şey ama yüzme falan. Yani bir gün yirmi dört saatten erteliyor. Şey yapıyorum, güzellik arıyorum.
Çok iyi keşfetmiş.
Ya bak şurası çok güzel mesela. Yani illaki böyle gözle görülen güzellik değil. Bazen bulamıyorum mesela. Bir renk, bir koku, bir duygu, bir esinti,
İçgörüsü çok iyi bir adam. Bu bahsettiği tam olarak mindfulness. Mindfulness'te yaptığımız tek nesne çalışmaları. Yani şu iki yaprak arasındaki fark ne? İşte odamda halıyı falan çalışıyoruz. Renkleri ne, farkı ne, dokusu nasıl gibi. Ya da nefes kontrolü çalışıyoruz. Beden tarama çalışıyoruz. Tam olarak kabul kararlılıktaki mindfulness bu. Bravo yani çok keşfetmiş yani.
nefes alış. Nefes almak güzel bir şey diyorum mesela. Böyle bir güzellik arayışına giriyorum. O, o beni e, şey, meşgul ediyor. Yani kolay atlatmamı sağlıyor.
Muhtemelen okuduğu kaynaklardan da öğrendi bunu.
Hareket çok iyi geliyor. Ama şimdi tabii depresyon, depresyonda olduğu zaman hiçbir şey yapmak istemiyorsun ki. Yani harekete geçmek zor. Geçtikten sonra gidiyor. Yani on kilometre falan yürüyorum bazen.
Bravo.
İlk kilometresi hani işkence gibi. Ama ondan sonra aslanlar gibi yürüyorum.
Gördüğünüz gibi yani hafif orta depresif ataklarını çok iyi anlatan, çok samimi, ilaç da kullanmadan bunları geçirebilen, kullanmak zorunda kalabilir, kalmayabilir. Eğer işlevselse gerek yok. Buradaki en önemli şey kişinin işlevselliği, acısı. Ha şu var, yani Ali Bey belki de kullansa bunu ve ya iyiymiş bu falan diyebilse çok çok daha, aa ben, yani pek çok hastamda olan şey, ya niye daha önce ben bunu kullanmadım ki falan hani diyorlar. Ee, çok çok iyi olabiliyor. Ama buradaki samimiyet, içgörü, farkındalık son derece değerliydi. Paylaşmak istedim. Muhabbetle kalın.